bin dokuz yüz otuz bir yılında Uluslararası Olimpiyat Komitesi beş yıl sonra düzenlenecek olimpiyatların hangi şehirde yapılacağına karar verdi. En güçlü üç aday Barcelona, Roma ve Berlin'di. Bu üç şehirden kazanan Berlin oldu çünkü Almanya birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmiş ve Avrupa'dan dışlanmıştı. Bu olimpiyat Almanların yeniden Avrupa ile birleşmesini sağlayacaktı. Ama işler öyle gitmedi. İki sene sonra Almanya'da hükümet değişti ve malum kişi başa geldi. Artık Almanya'da ırkçı politikalar iktidardaydı. Yahudilere ve Çingenelere yaşam hakkı bile tanınmıyordu. Bütün bu ırkçı saldırılara rağmen olimpiyatlar yine de Berlin'de düzenlendi. Bu Almanlar için büyük bir fırsattı. Berlin'deki Yahudilere yapılan bütün ırkçı hareketler bir süreliğine durdu. Hitler bu olimpiyatlar sayesinde kendini dünyaya barışçıl ve demokratik bir insanmış gibi gösterdi. Bu o güne kadar dünyada yapılmış en büyük sportswashing örneğiydi ve bu olimpiyatlardan sonra bütün diktatörler sporun gücünü keşfetti. yirmi beş Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz günü Buenos Aires'te Dünya Kupası finali oynanıyordu. Bir tarafta Arjantin, diğer tarafta Hollanda. Bu final maçı futbol tarihinin en karanlık maçı olabilir. Daha maç başlamadan skandallar başlamıştı. Arjantin en kestirme yoldan stada götürülürken Hollanda takım otobüsü Buenos Aires'in bütün köylerini dolaşmıştı. Hatta bazı köylerde Arjantinliler Hollanda takım otobüsüne saldırmıştı. Böyle bir atmosferde Hollanda maça çıkıyordu. Hollanda bilinçli olarak sahaya Arjantin'den beş dakika önce çıkartılmıştı. Böylece maç daha başlamadan tüm takım taraftarın baskısını hissedecekti. Bu maçta yaşanan skandallar bitmez. Mesela bu Dünya Kupası'nın en iyi hakemi İsrailli Abraham Klein'di. Bütün spor camiası maçı onun yönetmesini bekliyordu. Ama Arjantinliler FIFA'ya maçı İtalyan Sergio Gonella'nın yönetmesini istediklerini söylediler ve FIFA da kabul etti. Anlayacağınız Arjantin maçı zaten masada kazanmıştı. Sahada da üç bir kazandı. Peki bütün dünyanın gözünün önünde bunları yapan kimdi? Arjantinli diktatör General Jorge Videla. Arjantin'de bir darbe yapıp iktidarı devralmıştı. Arjantin'de muhalif insanlar kaçırılıyor, işkence görüyor ve hatta öldürülüyordu. Bu Dünya Kupası sayesinde Videla kendini temize çıkarmıştı. İşlediği bütün suçlar futbol sayesinde unutulmuştu. Bu Videla'nın adım adım hesapladığı bir plandı. Çünkü Dünya Kupası başlamadan hemen önce şöyle demişti. Halkınızın sizi sevmesini istiyorsanız onlara bir Dünya Kupası armağan edin. Tarihler iki bin on sekiz. Vladimir Putin düzenlediği Dünya Kupası finalinde işte böyle gururla poz veriyordu. Rusların Dünya Kupası'na ev sahipliği yapması zaten şaibeliydi. FIFA'da bir sürü rüşvet skandalı ortaya çıkmıştı. Bu maçların oynandığı statlar yapılırken onlarca işçi hayatını kaybetmişti. Rusya daha on sene önce Gürcistan'ı işgal etmişti. Daha da önemlisi bu maçlar oynanmaya başlamadan tam dört sene önce Rusya Kırım'ı ilhak etmişti. Yani bugün bütün dünyanın karşı geldiği Rusya-Ukrayna savaşının fitilleri ateşlenmişti. Ama Putin o statta gururla tüm dünyaya poz veriyordu. Daha doğrusu verebiliyordu. Çünkü herkes her şeyi unutmuştu. Futbol sayesinde.
Anlattığım üç örnekteki tırnak içinde başarı hikayeleri diktatörlerin gücü sayesinde yaşanmamıştı. Sporun gücü sayesinde yaşanmıştı. Spor, özellikle futbol toplumları her şeyi bu kadar hızlı unutturabiliyor. Bunun ismi sportswashing. Bunun Türkçe bir karşılığı yok ama zaten iki kelime bize her şeyi anlatıyor. Sports ve washing. Yani spor ve yıkanma. Yani kişilerin, kurumların ya da ülkelerin işledikleri suçları kapatmak için spor etkinliklerini kullanması anlamına geliyor. Spor sayesinde diktatörler kendilerini temizliyorlar. Tam bugünlerde sportswashing yeniden moda oldu ama bu sefer tek bir organizasyon yüzünden değil. Suudi Arabistan lideri Muhammed bin Selman sportswashing kavramını ülkenin temel politikası haline getirdi. Üstelik eskiden, yani çok eskiden sosyologlar sportswashing kavramını bile bulmamışken futbolun siyasete alet edilmesi ayıplanırdı. Bunu kullanan diktatörler bile bunu söylemeye çekinirlerdi. Ama Muhammed bin Selman gizleme ihtiyacı bile hissetmiyor.
What do you say to the people who charge that that's part of sportswashing, that you're trying to use all of that to somehow improve or somehow affect your image in the world?
Well, if sportswashing gonna increase my G D P by one percent, and then I will continue doing sportswashing.
<laughs> You're okay with that term?
I, I, I don't care. I have one percent growth of G D P from sport, and I'm aiming for another one and a half percent. Call it whatever you want.
Bin Selman'ın kastettiği sportswashing altmış beş milyar dolarlık büyük bir proje. Bu projenin etki alanları Türkiye'ye kadar geldi. Türk sporunun en büyük iki markası Galatasaray ve Fenerbahçe sportswashing'in artık tam ortasında. Haritalarda gördüğünüz Suudi Arabistan ülkesi her zaman tek bir aile tarafından yönetildi. Al Suud ailesi. Suudi Arabistan'ın ilk kralı Abdülaziz bin Suud'tu. Bu kralın tam kırk beş çocuğu oldu. Onun ölümüyle krallığın başına yirmi beşinci oğlu Selman bin Abdülaziz El Suud geçti. Onun da toplam on üç çocuğu oldu. Bizim hikayemiz altıncı çocukla ilgili. Krallığın veliaht prensi Muhammed bin Selman. Bin Selman bütün çocukluğu boyunca hep diğer prenslerin altında ezildi. Prens derken kafanızda ne canlanıyor bilmiyorum ama Suudi Arabistan'da yüzlerce prens var ve tahta sadece bir kişi geçecek. Yani bu büyük bir mücadele ve kimse bu mücadeleyi Muhammed bin Selman'ın kazanacağını ihtimal bile vermiyordu. Diğer prensler Avrupa'ya ya da Amerika'ya gidip eğitim alırken Bin Selman Suudi Arabistan'da kalmayı tercih etti. Diğer prensler ikinci hatta üçüncü dili öğrenirken o İngilizce bile bilmiyordu. Diğer prensler Oxford, Harvard gibi okullardan mezun olurken o Kral Suud Üniversitesi'nden mezun oldu. Diğer prensler Amerika ya da Avrupa'da iş yapıp networklerini genişletirken o Suudi Arabistan'daki iş insanlarıyla çalıştı. Ha bir de babasının yanından hiç ayrılmadı. Bütün düğünlere birlikte gittiler.
Bütün cenazelere birlikte katıldılar. Her camide yan yana namaz kıldılar. Babasıyla olan yakınlığı ona ilk meyvesini otuz yaşında verdi. Bin Selman Suudi Arabistan'ın savunma bakanı olmuştu. Böylece dünya tarihindeki en genç savunma bakanı unvanını aldı. Bu sayede hem Suudi Arabistan'ın dış politikasını yönetiyor hem de en güçlü kurum olan orduyu arkasına alıyordu. Babası onu adım adım krallığa hazırlıyordu. Ama ortada büyük bir problem vardı. Suudi Arabistan tek bir ailenin mülkü olsa da bir gelenekleri vardı. Bir kral öldüğünde onun yerine kardeşi geçiyordu. Selman bin Abdülaziz ölürse yerine kardeşi geçecek ve bütün plan suya düşecekti. Bunun için kral Suudi Arabistan'ın anayasasını değiştirdi. Yeni kral Abdülaziz bin Suud'un oğulları arasından seçilir ifadesi torunları arasından seçilir olarak değiştirildi. Böylece Muhammed bin Selman artık resmen kral olabilecek hale gelmişti. Babası onun için anayasayı değiştirmiş olabilir. Hatta gelenekleri bile yıkmış olabilir. Ama sonuçta kral olacaksınız, kendinizi herkese kabul ettirmeniz lazım. Muhammed bin Selman da bu durumun farkındaydı. Onun için bazı rakipleriyle anlaştı ve kendi yanına çekti. Onunla anlaşmayanların yaşayacakları ise çok daha acımasızdı. dört Kasım iki bin on yedide kraliyet kararnamesiyle yeni bir komisyon kuruldu. Yolsuzlukla Mücadele Komisyonu. Bu komisyonun en tepesinde Veliaht Prens Muhammed bin Selman duruyordu. Komisyon kurulduktan tam bir gün sonra Muhammed bin Selman'la anlaşamayan bütün rakipleri tutuklandı. Tutuklandı derken Türkiye'deki gibi cezaevi ya da nezarethane düşünmeyin. Tutuklananlar Suudi Arabistan'ın en lüks oteli Ritz-Carlton'da tutuluyordu. Onlarca prens, bakanlar, eski bakanlar, diplomatlar ve iş insanları dünyanın en lüks hapishanesine getirilmişti. Bu lüks hapishanenin içinde Suudi Ulusal Muhafızlar Bakanı Miteb bin Abdullah, Donanma Komutanı Abdullah bin Sultan ya da dünyanın en zengin isimlerinden birisi olan El-Velid bin Talal da vardı. Bu isim çok önemli. Çünkü bu adam Citigroup'un hissedarıydı. Forbes'a göre Citigroup dünyanın en büyük şirketi. Mal varlığı tam bir nokta dokuz trilyon dolar. Yani Muhammed bin Selman'ın gözünün ne kadar döndüğünü anladınız herhalde. Bu günler, hatta haftalar süren gözaltında neler yaşandığını tam anlamıyla bilemiyoruz. Ama sonuç olarak komisyon buradaki bazı insanları yolsuzlukla suçladı ve çalınan yüz altı milyar doların yeniden Suudi Arabistan'a teslim edildiğini söyledi. Artık Muhammed bin Selman'ın önünde durabilecek kimse kalmamıştı. Suudi Arabistan'ın tek ve mutlak veliaht prensi oydu. Artık sırada hayallerini gerçekleştirmek vardı. Muhammed bin Selman Suudi Arabistan'da bir reform hareketi başlattı. İlk reform ülkeye turist kabul etmek oldu. Suudi Arabistan eskiden sadece hacılar ya da iş insanlarına vize veriyordu. Bunu kaldırdı. Artık isteyen herkes Suudi Arabistan'ı ziyaret edebilecekti. altmış yıl önce müzik ve sinema yasaklanmıştı. Bu reformdan sonra Suudi Arabistan dünyanın en büyük müzik festivalini yapmaya başladı.
Eskiden sokaklarda gezen din polisleri vardı. Bu polisler bazı yerlerde tamamen kaldırıldı. Bazı yerlerde hala görev alıyorlar ama sembolik olarak. Ceza verme ya da tutuklama yetkileri yok. Bu reform hareketinde en çok kazanan kadınlar oldu. Artık tek başlarına sokağa çıkabiliyorlar, araba sürebiliyorlar, iş kurabiliyorlar, savcı ve hatta asker bile olabiliyorlar. Muhammed Bin Selman'dan önce kadınlar bir restorana girerken eşleri yanlarında olsa bile erkeklerin kullandığı kapıyı kullanamıyordu. Artık erkeklerle birlikte müzik dinleyebiliyorlar. Kısacası Bin Selman peri masalı gibi bir hayat yaşıyordu. Rakibi kalmamıştı. Tüm istedikleri oluyordu. otuz yaşının altındaki tüm Araplar onu seviyordu. Daha da önemlisi bütün dünya ona saygı duyuyordu. Ama bu peri masalı bitmeyen bir kabusa dönüştü. Hem de Türkiye'de. Bin Selman'a muhalefet eden gazeteci Cemal Kaşıkçı bir belge almak için İstanbul'daki Suudi Arabistan konsolosluğuna girdi ve oradan bir daha hiç çıkamadı. Cemal Kaşıkçı konsolosluğun içinde suikaste uğramıştı. Nişanlısı ondan haber alamayınca polise gitti. Polis soruşturma başlattı. Suudi yetkililer polise Cemal Kaşıkçı'nın konsolosluğu terk ettiğine dair bir görüntü gösterdi. Ama bu kötü hazırlanmış bir plandı. Cemal Kaşıkçı'nın yerine dublörü konsolosluktan çıkartılmıştı. Ama o dublör ayakkabısını değiştirmeyi unutmuştu. Ayrıca Milli İstihbarat Teşkilatı zaten her şeyi biliyordu. Konsolosluğun içinde yaşananlardan bile haberdarlardı. Bin Selman tabii ki tüm iddiaları reddetti. Ama bir kere insanların saygısını kaybetmişti. Peri masalı gibi süren bu hikaye bitmeyen bir kabusa dönüşmüştü. Amerika bile Bin Selman'a sırtını dönmüştü. Muhammed Bin Selman iki sene boyunca hiç ortalıkta görünmedi. Herkes öğretmeye çalıştığı ismi şimdi unutturmaya çalışıyordu. Ama iki senenin sonunda şansı yaver gitti. Ruslara uygulanan ambargo yüzünden petrol fiyatları artmıştı. Zaten herkes çoktan Cemal Kaşıkçı'yı unutmuştu. Biden iki bin yirmi iki yılında Suudi Arabistan'a resmi bir ziyarette bulundu ve bu fotoğraflardan sonra Muhammed Bin Selman tüm ün ve saygınlığına tekrar kavuştu. Planlarını gerçekleştirmek için önünde artık hiçbir engel kalmamıştı ve bu yolculukta ona eşlik edecek en önemli şey spor olacaktı. Muhammed Bin Selman hayalindeki Suudi Arabistan'ı inşa edebilmek için yedi yüz milyar dolarlık bir fon oluşturdu. Bunun dokuz yüz otuz üç milyon dolarını Riyad'ı yeniden inşa etmek için harcadılar. sekiz nokta beş milyar doları Kızıldeniz projesine harcadılar. Bu projeyle Kızıldeniz'e elli otel ve binden fazla villa inşa edecekler. En büyük projeleri Neom adlı yepyeni bir şehir inşa etmek. Bu çizgi şeklinde tasarlanmış bir şehir olacak. Bu şehirde insanlardan çok robotlar yaşayacak ve Suudi Arabistan anayasası geçerli olmayacak. Bu projenin maliyeti, sıkı durun, tam beş yüz milyar dolar. Paralar çok büyük, hayaller çok büyük ama ne yapılırsa yapılsın hiçbirisi istenen etkiyi yaratmadı. Milyarlarca dolarlık yatırımların yanında üç yüz doksan bir milyon dolarcık küçük bir proje hepsinden daha etkili oldu. iki bin yirmi bir yılında Newcastle United on dokuzuncu sıradayken Suudi Arabistan kulübü satın aldı. Milyonlarca dolara yeni transferler yaptılar.
Ve bir yıl sonra iki bin yirmi ikide Newcastle United ligi dördüncü bitirdi. Bin Selman artık Şampiyonlar Ligi'ndeydi. Hepsinden önemlisi artık kraliyet ailesine nüfuz edebilecek bir liderdi. Çünkü onu artık İngiltere'de oy kullanacak milyonlarca insan seviyordu. Futbol kulübü satın almak Suudi Arabistan için hiç karlı bir iş değildi. Ama işin sonunda paradan daha değerli bir şey kazanıyorlardı. Sadakat. Tuttuğu takım kazandığı için Newcastle taraftarı Bin Selman'a hayran sadakati duyuyordu ve onu futbol dışındaki işlerde de destekliyordu. Suudi Arabistan doğru şeyin spor olduğunu geç de olsa anladı ve anlar anlamaz spor dünyasına para yağdırmaya başladı. iki bin yirmi iki yılında iki milyar dolara yeni bir golf ligi kurdular ve dünyanın en iyi golfçüleriyle anlaşmalar yaptılar. iki bin yirmide Formula birin tamamını yirmi milyar dolara satın almak istediler. Satın alamayınca altmış milyon dolara Cidde'de Formula bir yarışı düzenlediler. İtalya'da Roma'ya sponsor oldular. Avustralya Açık ya da Roland Garros gibi turnuvaları da düzenleyen A T P ile ortaklık kurdular. W W E ve U F C'ye iki nokta bir milyar dolarlık yatırım yaptılar. iki bin yirmi dört yılında her iki organizasyon da Riyad'da maçlar düzenleyecek. Hatta bir söylentiye göre U F C Riyad sezonu yapacak. Tabii ki boksu da unutmayalım. Her sene ağır siklet boks maçları için yüz kırk milyon dolar para harcıyorlar. Saudi Cup ismiyle düzenledikleri bir at yarışı organizasyonları var ve yirmi milyon dolarlık yatırımla şimdiye kadar yapılmış en zengin at yarışına sahip oldular. iki bin yirmi dokuz Asya Kış Olimpiyatlarını düzenleme hakkı kazandılar. Ayrıca bu olimpiyatı beş yüz milyar dolar harcayacakları yeni şehirleri Neom'da yapacaklar. Dünyanın en iyi iki oyuncusundan birini, yani Cristiano Ronaldo'yu transfer ettiler. Onu sadece gol atsın diye almadılar tabii ki. iki bin otuz dört Dünya Kupası'nı düzenlemek için Ronaldo'yu elçi olarak kullanacaklar. iki bin otuz dört için aday olması beklenen Avustralya aday olmadı ve Suudi Arabistan şu anda tek aday. Yani yüzde doksan dokuz onlar ev sahibi olacak. Ayrıca tabii ki olimpiyatları düzenlemek için de aday olmaya hazırlanıyorlar. Kısacası Suudi Arabistan dünyadaki tüm finalleri düzenlemek istiyor. Bunun için de Galatasaray ve Fenerbahçe'nin oynayacağı Süper Kupa finali de dahil. Bu finalin aslında sezon başlamadan önce oynanması gerekiyordu. Ama her iki takımın da Avrupa elemeleri olduğu için ertelendi.
Şimdi bununla ilgili ben bir programda bu konuda açıklamamı yapmıştım. Ee, Suudi Arabistan ve Abu Dhabi ile görüşüyoruz diye. Ee, anlaştığımız takdirde otuz Ekim'de yurt dışında olabilir.
Bu final için düşünülen ilk ülke Almanya'ydı. Ama Almanya güvenlik nedeniyle maçı istemedi. Bir sonraki ülke İngiltere'ydi. Ama maç yirmi dokuz Aralık'ta oynanacağı için Boxing Day'e denk geliyordu. Ve İngilizler pek de sıcak bakmadı. Üçüncü ülke Azerbaycan'dı. Ama oradan elde edilecek gelir yetersiz kalıyordu. Çok uzatmaya gerek yok. Suudi Arabistan finali düzenlemek için elde kalan tek ülkeydi. Zaten final düzenleme konusunda dünyada pek de rakipleri yok. Yapılan anlaşmaya göre takımların tüm masraflarını Suudi Arabistan ödeyecek. Kazanan takım iki nokta sekiz milyon euro, kaybeden takım iki nokta iki milyon euro kazanacak. Ayrıca Suudi Arabistan'ın bir teklifi daha var. Süper Kupa finalinin on sene boyunca Suudi Arabistan'da oynanması karşılığında yüz milyon euro teklif ettiler. Kağıt üzerinde çok iyi durduğunun farkındayım. Kulüpler zaten borç batağının içinde. Para kazanamıyorlar ve birisi size yüz milyon euro teklif ediyor. Bunu reddetmek çok zor. Üstelik Barcelona ya da Real Madrid bile para için Çin'de ya da Suudi Arabistan'da maç yapıyorlar. Yani bunun ayıp bir tarafı da yok. O zaman sorun ne diyeceksiniz? Sorun Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında olmamız. Hem Galatasaray hem de Fenerbahçe yüzüncü yıl kupasını Türkiye'de kazanmak istiyor.
Bu toplantının e, tabii birçok birçok gündem vardı. Gündem maddelerinden bir tanesi de Süper Kupa'nın e, Türkiye'de oynanması konusunda e, talepler vardı. Bu görüşüldü. E, Galatasaray Spor Kulübü Divan Kurulu'nun görüşü, bu kupanın Türkiye'de oynanması, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında e, Türkiye'de oynanmasının daha güzel olacağı, hatta e, herkesin ifade ettiği bir şey var. E, Süper Kupa Türkiye'de oynansın. E, kupayı da eski adı Sayın e, Cumhurbaşkanı Kupası'ydı. Kupayı da Cumhurbaşkanı'nın elinden almak istiyoruz diye bir görüş çıktı.
Fenerbahçe Spor Kulübü Yüksek Divan Kurulu Başkanlığı'na Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Süper Kupa finalinin Atatürk ilke ve devrimlerine karşı bir ülkede oynanması, Atatürk ilke ve devrimlerinin yılmaz savunucusu Fenerbahçe'mizin tarihiyle, şan ve şerefiyle bağdaşmayacağından Süper Kupa finalinin Atatürk Olimpiyat Stadyumunda veya Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda oynanmasının kabulünü, Yüksek Divan Kurulumuzun oyuna sunulmasını, alınacak olumlu kararın yönetim kurulumuza bildirilmesini arz ve teklif ederiz. Saygılarımızla beş Kasım iki bin yirmi üç.
Bana kalırsa doğrusu da bu, çünkü bu bizim için herhangi bir sene değil. Cumhuriyet'in yüzüncü senesinde verilecek en büyük kupa Suudi Arabistan'ın sportswashing politikalarından çok daha değerli olmalı. Ben şöyle düşünüyorum. yüzüncü yılda oynanacak en büyük futbol maçı sadece Cumhuriyet'in başkenti Ankara'da oynanabilir.
Bir sene sonra Suudi Arabistan'la yine yüz milyon euroluk bir anlaşma yaparsınız. Ama bu kadar özel bir maçın gelmesi için yüz yıl daha beklemeniz gerekiyor. Bazı şeyler paradan daha değerli olmak zorunda. Benim çevrem bile ikiye bölünmüş bir durumda. Bazıları bu kupa Türkiye'de verilmeli diyor. Bazıları kulüpler zaten borç batağında paramıza bakalım diyor. Açıkçası sizin ne düşündüğünüzü de merak ediyorum. Hem yorum kısmından bana yazabilirsiniz hem de topluluk sekmesinden bir anket açacağım. Bu maç Suudi Arabistan'da mı yoksa Türkiye'de mi oynansın diye. Oraya da katılabilirsiniz. Dediğim gibi benim oyum Türkiye'de oynanmasından yana. Çünkü Cumhuriyet'in yüzüncü yılında verilecek bu kupa Arapların parasından çok daha değerli. Bu kupa zengin Arapların eğlenmesi için değil, Türk taraftarların gururlanması için havaya kalkmalı.